Bey amca?
Önemli tabii. Bu yaştaki çocuğun yapacağı iş değil bunlar.
Nedense işin bittikten sonra fark ettin yaptığı şeyi ha? E zaten hep öyle olur. İnsanın çıkarı vicdanından önce gelir ha. Ama işinize yaradıkça baş tacıyız. İşinizi gördükten sonra bir alta yaramayız. Ha? Öyle mi bey amca?
Abi bulduk.
Neyi buldunuz abisini?
Senin şu avukat vardı ya hani, neydi adı?
Fikri.
Hay yaşa. Fikri'nin aradığı kadını bulduk.
Nerede buldunuz?
Dayı bir dur, bir şey konuşuyoruz şurada ya.
Oğlum adam avukat lan.
Ne yapayım? Mahkemede miyiz?
Oğlum, nerede buldunuz? Kimi buldunuz? Doğru dürüst anlatın bakayım şunu.
Dayının verdiği tarife uygun bir kadın var. Adı Mürüvvet. Evini boşaltmamış, kimi kimsesi yok. Girdik etrafa bakındık ama işe yarar bir şey bulamadık. Komşular geleni gideni olmayan yalnız bir kadındı dediler. Ama fotoğrafları gördük. Gençlik fotoğrafları. O fotoğraftaki kadındı.
Siz kimsiniz diye sormadılar mı abisi?
Sordular.
Biz de geleni gideni izledik.
Nerede bu ev? Ha? Beni eve götürebilir misiniz?